Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Muhabbetlerin mama saati. Bebelerin büyümesi için akşam mamasını unutmuyoruz. Baba anneyi, anne de bebeleri beslemede şu anda. Bu güzel kızımızın dört tane yavrusu mevcut. Hobimiz sadece tavuk değil, muhabbetlere de önem veriyoruz. Burada da bir tane yeme düşmüş bir bebeğimiz var. Baba dışarıda. Anne yumurta da bizi gördü, dışarı çıkıyor. Anne yumurtaları yapmaya başlamış. Rahatsız etmeyelim. Burası boş değil tabii ki. Burada Japones bebeler var. Küçük, yeni çıkmış, iki günlük daha. Burada da genç. Burada da gençler var. Hepsi Japones. Üç tane beyaz. Bir tane limon. Arkadaşlar dediğimiz gibi emek olmadan hiçbir şey olmuyor. Gecenin bu saatinde de olsa bu güzelliklerle uğraşmaya devam. Tekrardan bakalım bunlara. Baba da girdi içeriye. Bunlar karın doyurma derdinde. Maşallah. Muhtemelen üç tanesi lutino olacak. Anneyi yoruyorlar tabii ki.
Sadece hobimiz için öyle sadece dört katlı bir kafesimiz mevcut. Nasip olursa önümüzdeki günlerde burayı civciv büyütmeler koyacağız. Nasip olursa civcivlerimiz de burada olacak bundan sonra. Tüm eşimizi dostumuzu bekleriz. Çayımız kahvemiz her daim var. Arkadaşlar insanlarla uğraşmaktansa hayvanlarla uğraşmayı iyi ederim. Biz bu işin ticaretini yapıyoruz ama bunlar sadece bizim hobimiz. İlla ki olan yavrulardan arkadaşlarımıza sahiplendiriliyoruz. Kanatlı hakkında bilgi almak isteyenler her daim bilgilendiririz abi. Olmazsa olmazlardan mama illaki olması gerek. Arkadaşlar mamanın içerisinde yumurta, bebe bisküvisi, pirinç unu, mısır unu, havuç. Böyle el yapımı güzel bir mama oluyor. Hayvanlarımız gayet iştahlı yiyor bunu. Tavsiye ederim muhabbet kuşu ve papağan üretici üreticilerine veya da kendi çapında hobi amaçlı bu işi yapanlara. Yani kendi mamanızı kendiniz yapın ki hayvanlarınız daha güzel yesin ve yavrular daha güzel büyüsün. Yani görüyorsunuz bir yanda yavru, bir yanda yumurta.
Ufak bebeğimiz dahi yem yemeye başlamış. Ufaktan yem yemeye başlamış. Bunun kardeşlerini sahiplendirdik. Bu en son kalan bebemiz. Babamız burada. Anne de yumurtada. Evet. Şu anda bebeğimiz babadan yem bekliyor. Tabi birazcık tombul bu. İlla ki babadan bekliyor. Ama yemesi lazım artık. Artık anne dışarıya atmış bunu. Arkadaşlar cümleten hayırlı geceler diliyorum. Dediğim gibi emek olmadan hiçbir şey olmuyor. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler.